Merhaba arkadaşlar. Hatunzade kanalımıza hoş geldiniz. A T V'nin fenomen programı olan Müge Anlı ile Tatlı Sert programında yıllarca psikolojik danışmanlık görevini üstlenen ve geçtiğimiz yıl istifa eden Profesör Doktor Arif Verimli sosyal medya hesabından adli tıp uzmanı Şevki Sözen ve Müge Anlı ile Tatlı Sert programına söyledikleriyle gündem oldu. Haberin detaylarına geçmeden önce Hatunzade kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Müge Anlı ile Tatlı Sert programına yıllarca psikolojik danışmanlık görevini üstlenen Profesör Doktor Arif Verimli sosyal medya hesabında bir takipçisinin Şevki Sözen hakkında yaptığı yoruma eleştiride bulundu. Verimli, "Programı bıraktığım gün yirmi bir tansiyonla üzerimdeki mikrofonları söküp attım. Bıraktım gittim. Gayet de mutluyum. Yalnız bir hekim bir başka hekime karşı kırılmışsa ve kırmışsa arar özür diler. Zaten dönmeyeceğim. Bitti. Program için değil kırgınlığım. Hatta sağ olsun iyi de oldu benim için" diyerek programda Müge Anlı ve Şevki Sözen ile yaşamış olduğu olaya da bir kez daha eleştirisel bir şekilde cevap vermiş oldu. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Hangi taraf haklı? Şevki Sözen mi, Arif Verimli mi?